Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jitter Click maraton yapacağız. Yanımda Emre abim var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar, Jitter Click maratonla tekrardan birlikteyiz. Evet, hadi geçelim. Tekrardan. Evet, ilk önce ben başlayacağım. yirmi dokuz saniye var. Evet arkadaşlar, öbür videomu izlediyseniz eğer iki yüz altmış mı ne yapmıştım arkadaşlar. Bakalım bununla kaç yapacağım. yüz altmış yedi arkadaşlar. Şimdi sıra Emre abimde. Şöyle.
Tamam, ben sana hazırladım. Sen de şey, e, sen şey yapabilir misin? Oradaki kahvaltılıkları e, kaplarına kapatabilir misin?
yüz seksen, yüz doksan, iki yüz.
Abdestini alayım.
iki yüz yetmiş sekiz.
Arkadaşlar, bir tur daha yapıp videoyu bitiriyoruz. Bakalım iki yüz yetmişi geçebilecek miyim? Ne oldu? Arkadaşlar yanlış yere girdik. Ay arkadaşlar ya, yanlış yere girdik. E, pardon, çok özür diliyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok yavaş yapıyorum çünkü rekor rekoru falan dinlemiyorum. Daha arkadaşlar yüz yirmi yaptım ve dokuz, dokuz saniye var. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Bitti. yüz yetmiş üç. Sıra Emre abimde. Buyurun. Bakalım.
iki yüz doksan.
iki yüz doksan arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Evet ve görüşmek üzere.